Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı ve yüklediğim her videodan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoları kesmeden, atlamadan sonuna kadar izleyin. Evet arkadaşlar, hız kesmeden yepyeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlere arkadaşlar Sosyal Görev adlı bir site tanıtacağım. Sosyal görevleri yaparak para kazanabileceğiniz, para kazandıran bir site tanıtacağım arkadaşlar. Siteni ben videonun açıklama kısmına bırakacağım linkini. Oradan kolay bir şekilde indirerek kayıt olarak kullanabileceksiniz arkadaşlar. Sitemiz bu. Sosyal Görev adlı site arkadaşlar. Evet, buradaki basit görevleri yaparak kredi kazanabileceksiniz. Puan kazanacaksınız. Bu puanları TL'ye çevireceksiniz arkadaşlar. Evet, görev yap, para kazan. Görevleri yaparak gerçek para kazanacaksınız. Evet, bu şekilde hızlı ödemelerinizi sizi bekletmeden hızlıca yapıyoruz. Size özel bol kazançlı görevler yayınlıyoruz diyor arkadaşlar. Kolay arayüz, sitemizin arayüzü tamamen kullanıcı dostudur. Tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücret ödemeden basit görevleri yaparak kolay bir şekilde kazanç sağlayacaksınız arkadaşlar. Bu zor günlerde ufak ufak meblağlarda kazansanız hiç fena olmaz. Evet, referans sistemi de var arkadaşlar. Ne kadar çok referans getirirseniz, arkadaşınızı davet ederseniz onlardan da referans sistemine de daha çok kazanç sağlayabilirsiniz. Referans sistemimizi kullanarak daha çok para kazanabilirsiniz diyor arkadaşlar. Sitemize kayıt olduğunuzda size bir referans linki tanımlanır. Referans linkinizde kayıt ettirdiğiniz üyelerin her birinin yaptığı görevlerin kazancından %10 kar alırsınız. Gerçekten güzel arkadaşlar. Ne kadar çok arkadaş davet edersiniz, siz de onların yaptığı görevlerden %10 kar para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Sitemize giriş yapalım. Kayıt olmak basit arkadaşlar. Evet. Buradan ben kayıt oldum. <clears throat> Evet. Ve sitemize girdik arkadaşlar. Bu şekilde benim 264 puanım var. Evet, burada basit görevler var. Bu görevleri yaparak kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Gmail onaysız hesap açma görevi. 300 puan veriyor arkadaşlar size. Burada bir sürü görevler var. Bunları yaparak, bu görevleri tamamlayarak arkadaşlar kazancınızı arttırabilirsiniz.
<clears throat> Siz de ayrıca görev yayınlıyorsunuz yine. Evet. Buradan günlük bonus bölümü var arkadaşlar. Bugün alabileceğiniz bonus puanı 18. Yani günlükte size arkadaşlar her girdiğinizde günlük olarak da ücretsiz size yine bonus puan veriyor arkadaşlar. Hemen alalım. Evet. Ve gördüğünüz gibi puanımızı aldık. Bu şekilde bu görevleri yaparak kazancınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Yani referans sistemi. Evet, şu referans linkiniz arkadaşlar. Bunu kopyalayarak <clears throat> bu link üzerinden arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Facebook'ta, Twitter'da, WhatsApp'ta, sosyal mecralarda paylaşarak arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ve onların yapmış olduğu görevlerden siz de kar payı alırsınız arkadaşlar. Yani %10 puan alırsınız. Arkadaşlar dediğim gibi ne kadar çok davet ederseniz anketler de var. Onları da yaparak yine bu şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. Ödeme talebi. Buradan ödeme talebini de bulunuyorsunuz arkadaşlar. Puanınızın TL karşılığı 282 kuruşmuş benim arkadaşlar. Ne kadar oluyor? 150.000 puanınız olduğunda çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Banka hesabınıza ve Paparayla ve banka hesabınızla çekebiliyorsunuz. Günlük görevler. Rank. <clears throat> Bu şekilde. Bunları da satın da alabiliyorsunuz arkadaşlar parayla. Puanlar, krediler. Anket. Anket bölümü de var. Anket doldurarak da yine kazancınızı arttırabilirsiniz.
Evet, market bölümü. Buradan arkadaşlar takipçi de alabiliyorsunuz. Instagram takipçisi de alabiliyorsunuz. Bot takipçi, gerçek takipçi de alabiliyorsunuz. Buradan. Yani kazandığınız puanlarla ister takipçi alabilirsiniz, isterseniz dilerseniz de para olarak çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani o güzel yönü de var. Dilerseniz Instagram hesabınıza takipçi alabilirsiniz. Dilerseniz de gerçek para olarak, TL olarak puanlarınızı paraya çevirebilirsiniz. İşte dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde görevler basit. Buradaki görevleri yaparak kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar çok arkadaşlarınızı davet ederseniz kazancınızı arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videolarıma like atarak, kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.